Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeşim. Bugün size elimde görmüş olduğunuz parçadaki iki düz iki ters e, örerek elde edilen çift lastiği anlatmaya çalışacağım. Bu gördüğünüz ön yüzü, bu da arka yüzü. Evet, e, çift lastik örmek için şişimize çift sayıda e, ilmek almamız gerekiyor. Yoksa bir tarafta bir tane tek kalır. Tek düz ya da tek ters olarak kalır. Bunu istemeyiz. Onun için çift sayıda ilmeğimizi şişimize almamız lazım. Ben çift sayıda ilmek şişime daha önceden aldım. Şimdi ilk ilmeğimi ilk sıra olduğu için örerek alıyorum. Düzle başlıyorum. iki düz örgü örüyorum. iki ters örüyorum. iki ilmeğimi. Tekrar iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. iki düz. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters olarak sıra sonuna kadar böyle devam ediyorum. Bu arada e, sıra sonuyla sıra başının eşit gelmesi, yani her iki tarafta da sıranın başında düz olmasını istiyorsanız e, ona göre hesaplamanız lazım. Arka sıraya geçtiğimizde ise tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Gene iki düz, iki ters şeklinde. iki düz, iki ters. Evet, yavaş yavaş lastiğimiz belirgin olmaya başladı. iki düz, iki ters olarak ördük. Evet. Görüldüğü gibi belirginleşti. Bu arka kısmı, burası da ön yüzü. Evet, yapacak olanlara kolay gelsin şimdiden. Ee, tekrar görüşmek üzere. Ee, videomu kapatmadan önce beğen butonuna basmayı ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler izlediğiniz için. İyi günler dilerim.